AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı 81 ilde kan bağışı kampanyası düzenledi. Kütahya'da kampanya AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel ve Ceyda Çetin Erenler'le İl Başkanı Sebahattin Ceyhun da destek verdi.
Bayanlarda 12.5'te
Kan bağışında bulunan AK Parti Kütahya Kadın Kolları Başkanı Melek Mankan, kampanyayla her kan için bir fidan dikileceğini söyledi.
Kadın kolları olarak genel merkezimizle birlikte 81 ilimizde 2 ay boyunca sürecek kan bağışı kampanyası gerçekleştiriyoruz. Bugün de Kütahya'mızda il yönetimimiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız ve Kızılay Kadın Kollarımızla birlikte bu farkındalık çalışmasına katılmış bulunuyoruz. Kan ver can ol, kan ver nefes ol sloganıyla çıkmış olduğumuz bu yolda kan veren her bağışçımız için de fidan dikimi gerçekleştirecektir. Herkesi kan vermeye davet ediyoruz.
Kızılay Kadın Kolları Başkanı Semra Sarışık Tozaydın herkesi kan vermeye davet etti.
Arkası gür olsun. Kana ihtiyacımız var, can kurtarmaya ihtiyacımız var. Bütün Kütahya halkını bu kan bağışı kampanyasına, aynı zamanda AK Parti'nin bu anlamda güzel de bir düşüncesi var. Bir kan, bir fidan. Bu kampanyaya destek olmanızı bekliyoruz.
Milletvekili İshak Gazel ve Ceyda Çetin Erenler kadın kollarının başlattığı kampanyaya destek verdiklerini söyledi.
Kızılay Kadın Kolları'yla AK Parti'mizin Kadın Kolları 81 ilde kan bağışları haftası nedeniyle bir organizasyon düzenledi. Biz de buna destek olmak amacıyla buradayız. Birazdan kan vereceğiz. Bu vesileyle Kızılay'ımıza hem maddi anlamda hem de bu şekilde kan bağışı anlamında toplumumuzu bağış yapmaya davet ediyorum.
2 ay boyunca sürecek olan kampanyamıza ben öncelikle tüm hemşehrilerimizi davet ediyorum. Burada da Kızılay Kadın Kollarımızla birlikte istişareli olarak kan bağışı kampanyalarımız sürecek. Biz de bugün tüm teşkilatımızla birlikte kan bağışı kampanyasına katıldık.
Teşkilat olarak her zaman kan bağışında bulunmaya çalıştıklarını aktaran AK Parti İl Başkanı Sebahattin Ceyhun da bunun önemine değindi.
Ve biz dönem dönem kan verme kampanyaları yapıyoruz ama bugün de ayrı bir kampanyamız var. 2 ay boyunca bu kampanyamız devam edecek. Hem Kızılay'ımız hem teşkilatımız hem kadın kollarımız hep beraber inşallah bu kampanyaya destek olacağız. AK Parti olarak gerek çevre bilinciyle gerek bu tarz hayata yaklaşımlarla her zaman hayatın içinde olmaya çalışıyoruz.
Kızılay Kütahya Şube Başkanı Talha Tekin ise 2 ay sürecek kampanyaya ilginin yoğun olduğunu belirtti.
AK Parti il teşkilatlarının 81 ilimizde Kızılay Kadın Kolları ve AK Parti Kadın Kolları'nın birlikte organize etmiş oldukları Türkiye genelinde 2 ay sürecek olan kan bağış kampanyamıza davet ettik. Yoğun da bir katılım oldu. Sadece kampanyalarda değil, şehrimizdeki bütün vatandaşlarımızı kan verme konusunda duyarlı olmaya davet ediyoruz.